Hasankeyf'e has bir yemek yapıyoruz. Pis pisi.
Pisisi.
Pisisi oğlum. Pisisi yemeği yapıyoruz. Hasankeyf mutfağı bin yıllık bir geçmişi olan bu yemeğin tarifini amcamızdan alıyoruz. Önce bir sıvı yağ koyduk. Daha sonra tereyağını. Aslında tereyağı sade olsa olmuyor muydu?
Niye olmasın?
Sade tereyağı. Evet. Tereyağımızı da bıraktık. Ondan sonra pekmez mi geliyor?
Dur, acele etme.
Pisisi yemeği. Ondan sonra fırın ekmeği değil mi? Fırın ekmeği, kavurmamız var.
Kavurma.
İki kaşık kavurma bıraktık. Ama sen bu tarafa gel, ışık yetersiz. Pekmez, ekmek, tereyağı, kavurma.
Basit ya.
Doğramış ekmek bırakıyoruz içine. Karıştırıyoruz iyice.
Kavuruyoruz ekmeği.
Ekmeği kavuruyoruz işte yağda. Ekmek sanki çok oldu.
Evet.
Değil mi? Ekmek iyice kavrulacak. Tereyağı yağla birlikte, kavurmayla birlikte, ondan sonra yumurta mı? Pekmez yumurtamız var malzeme olarak. Ondan sonra dehşet bir yemek yiyeceğiz Ramazan amcayla. Ekmeğimiz iyice kızardıktan sonra yemeğimiz hazır olacak.
Onu karıştır işte.
İşte karıştırıyoruz.